Lewra Pêxember wisa emir kiriye aleyhissalatu vesselam. Gotiye heşrul mer'i ma'a men yuhibbuhu. Gotiye mirov ji kî hez bike tê roja qiyametê heşra mirov wî bi hev re be. Tê mirov di heşrê de bibe hevalê wî. Ê lazim e li ser me em ji Hezret hez bikîn, Şêx hez bikîn, Sadatan hez bikîn.
Mirov qet neçûbî wî gundê wî rê wî gundê nizanbe kî rastê mirov di rê de bê wê mirov jê pirs ke Xwedê ji te razî riya filan gundî di ku de ye, riya bêvan gundî di ku de ye. Heta ku mirov herê wî gundê. Ê ev jî riya Xwedê ye, gereke mirov daim pirs bike heta ku mirov rast mirov gişte Xwedê.
Şayet insan kuldur, bir hata ondan sadır olduğu zaman, bir şeye düştüğü zaman yine ha Allah Celle Celaluhu bana yakındır. Allah beni biliyor, Ya Rabbi senden başka kimsen yok. Yine Allah'ın eşiğine kendini atacak. Yine ona sığınacak. Yine ondan rica edecek. Yine affını ondan diyecek.
Dünyada da iki yol var. Başka yol yok. Bir yol tarikatül müstakimdir. Kur'an-ı Kerim'in yoludur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yoludur. Bir yolda şeytan el lanetin yoludur. İnsan hangisi yol tercih ederse, hangisi yol isterse Allahu Teala onu nasip eder. Ama Allahu Teala söylüyor. Söylemiş. Bak bu yola gidersiniz, mukafat alacaksınız. Bu yola da gidersiniz, büyük azap göreceksiniz. Allahu Teala söylüyor.